Yemek nokta com'a hoş geldiniz. Bugün sizlere büyük küçük herkesin severek yiyeceği bol soslu nefis bir fellah köfte tarifi vereceğiz. Hazırsanız haydi başlayalım. iki su bardağı ince bulguru bir kabın içerisine aktarın. Üzerine iki buçuk su bardağı sıcak su ilave edin. Streç filmle üzerini kapatarak bulgur şişene kadar bekletin. Şişen bulgurun içerisine bir adet yumurta ve bir yemek kaşığı biber salçası ilave edin. bir su bardağı unu da azar azar ilave ederek yoğurmaya başlayın. bir çay kaşığı tuz ve bir çay kaşığı karabiberi ilave ederek bütünleşene kadar yoğurun. Elinizi hafifçe ıslatın. Hamurdan fındık büyüklüğünde parçalar kopararak iki avucunuzun içerisinde yuvarlayın. Yuvarladıktan sonra orta kısmına parmağınızla bastırarak bir çukur açın. Şekillendirdiğiniz köfteleri hafif unlanmış bir kabın içerisine aktarın ve güzelce harmanlayın. Tencerede kaynayan suyun içerisine köftelerinizi atın. on on beş dakika yumuşayana kadar haşlayın. Haşlanan köfteleri kevgir yardımıyla süzdürerek bir kabın içerisine aktarın. Sosu için bir tavanın içerisine bir buçuk çay bardağı zeytinyağı ve bir yemek kaşığı biber salçasını alın. Üzerine rendelenmiş ve rondodan geçirilmiş bir su bardağı domatesi de ekleyin. Kıvamı hafif yoğunlaşınca iki diş rendelenmiş sarımsağı ilave edin. Ardından bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tane karabiber ve bir çay kaşığı da tuzu ekleyerek karıştırın. Hazırladığınız sosu köftelerin üzerine gezdirin ve güzelce karıştırın. Servis tabağına alın ve ince kıyılmış maydanozlar serperek servis edin. Afiyet olsun.